Arkadaşlar merhaba, bugün Rosa'yla Kasırganın Gözü isimli map'te ecücük korku salacağız. Burada ortaya bayağı bir enerji atıyor arkadaşlar. Kutu atıyor, o kutuları alırsak zaten oyunun kralı oluruz diyeceğim. beş tane attı. Normalde böyle yedi sekiz tane atıyor ama olsun, bu da iyidir.
Hello, hello, hello.
E, fütursuzca ortaya doğru gidiyorum. Wi-Fi ile birlikte. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar önemli değerler. Yaptığınız için de şimdiden teşekkürler. Destek verdiğiniz için. Baba ortaya alıyor galiba. Kimseye suya sabuna karışmadan. Easy. Oğlum gittim lan ben oradan. Üf, nasıl bir köşeye sıkışmışsam var ya. Ya dur dur. He, buradayım. Taret de işe yaramayacak be. Ama Gadget'ın mantıklıydı. Gadget'ın mantıklıydı, kabul ediyorum.
Ready for composting.
Gadget'ın mantıklı attı. Spike artık var ya böyle sümük gibi yapıştı ya. Ya gördü ya beni orada. Habire atıp durdu. Lan işte yakıncı alıyorsun, uzakçılar denk geliyor. Uzakçı alıyorsun, böyle yakıncılar böyle çalı içerisinde pusuyor. Kapışırken böyle bir anda çalının içerisinden korku filminden fırlar gibi fırlıyor. Bu mal ölecek galiba. Aşağıdaki Spike. Kuş orta olabiliriz, kuş. Kuş. Kuş orta olalım kuş. Kuş. Şu Spike'ın içinden geçsen. Beni kimse umursamıyor. Lan kuş. Oğlum kuş, orta olalım kuş. Tamam hadi gel. Allah'ın cezası seni. Uyuz olmuştum zaten ona. Sığır.
You throw, girl.
Bırak lan. Ben kuşla ortayım. Oğlum acaba bunda mı orta olsam ya? Çünkü sona kaldığımız zaman kuş beni yok eder de bu edemez. Ne haber lan? Kuş uç. Oğlum kuş var ya beni öldürecek bak. İyi izle. Maymun olacak o. Kuş korkuyor, tedirgin. Haklı. Ya ikinci olabilirdi arkadaşlar.
Botany for the win.
Burada ayağım, alan bayağı geniş. Mümkün mertebe daralmasını bekleyeceğim. Rosa'ya oynamayacağım. Rosa birazcık daha sabır ederse eğer, he, biz birinciliğe oynayabiliriz. Aynen, aynen, aynen. Bana doğru gelme. Aranızda kapışın. Kuş da bir türlü öldüremedik ki onu. Aga be. Yemezler. Geriye doğru uçarım. Mantıklı iki yüz I Q oynadım. Kuş beni öldürürdü yoksa. Erkenden Rosa'yı öldürmüş, öldürseydim.
Botany for the win.
Bu arada arkadaşlar ikinci kanalımız da e, şu anda mevcut. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Zamazingo isminde.
Pedals to the metal.
Açıklamada sizler için linkini bırakacağım. E, oraya da abone olmayı unutmazsınız. Çünkü orada da gayet güzel, başarılı.
Oh, bother.
Oh, bother. Ready for composting.
Güzel yani.
Botany for the win.
Oh. Oğlum ne kadar çok kutu var lan. Kimse kutu almıyor mu arkadaşlar? Adamsınız lan. O neymiş lan? Tik yapma tik. Tik yapma tik.
Oh, bother.
Aynen geri vites. Bak burada Jackie var. Jackie dur bak yedi tanem var. Ne oldu ya? Tik dur tik. Ya çıkar.
You grow, girl.
Oğlum tikle girmiş buraya ya.
Bloomin' heck.
Yani ben ağır bir karakterim değil mi bana herkes salça oluyor? Benim tikle orta olmam lazım ya. Tik. Tik.
Bloomin' heck.
Orta olalım tik. Tamam okey. Tiki öldürmeyeceğim. Tik çünkü benim duvar arkası vuran karakterim. Ee, ona gerçekten ihtiyacım var. Korkma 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 korkma. Bak buradayım. Korkma, sakin ol. Heyecan telaş yapma yani. Kafanı bana yormana gerek yok, anladın mı? Ben sana dokunmayacağım. Git, gitme oradan, çık oradan, çık oradan. Ben buradayım. Sen oradan saldır. Hücum et. Bize meteor atmasın. Aynen, tertemiz. Heh. Heh.
You're a
Aga yapmasaydın ya onu. Aga yapmasaydın onu.
I rose to the occasion.
Ben onu zaten bitirecektim. Ölsene lan sen. Ulti, ultine dikkat et. Biraderim için ultine dikkat et. Heh, heh. Adam gibi adam, görüyor musun? Heh. Heh.
Bloomin' heck!
Heh. Şimdi tik.
Beaten by a fox in botany.
Baba görevini biliyorsun. <laughs> Biliyormuş zaten, adam direkt gitti yaptı. Adamı ikinci yaptık tikle ya. Daha ne olsun. Tik bizim adımıza çalıştı.
I rose to the occasion.
Adamı çalışan olarak aldık yanımıza.
Hello, hello, hello.
Ortaya öl- girip ölmeye değmez. Bırak lan Allah'ın cezası Daryl. Allah'ın mal karakteri. Uyuz oluyorum ya. Hani nefret ediyorum desem yeridir ya şu tik şeyden. Daryl'dan. Vallahi oynayasım gelmiyor lan. Karakter çok güçlü. Aslında girsem altı yüz elli falan yaparım. Ama cidden oynayasım gelmiyor Daryl'a. O kadar ki nefret ediyorum ya. Bir o bir de Leon. Hani Leon'un birinci olma ihtimali çok düşük. Tamam mı oyunlarda? Sona kaldığı zamanlarda genelde onu hep böyle öldürüyorlar. Ama Leon'lar böyle oyun ortalarında dört beş kişi kala, altı kişi kala suikast yapıyor. Geliyor, gö- görünmez oluyor. Geliyor, kırır, sıkıyor, kaçıyor, gidiyor.
Git lan buradan. Wi-Fi git Wi-Fi. Allah'ım ya Rabbim ya. Yani geleceğini anlıyorum. O bir e, şey hatası oluyor. F P S hatası oluyor. Oradan geleceğini anlıyorum erkenden. Mevzular derin. Allah'ım Allah'ım ya. Şu var ya. Ne haber lan? Orta olalım.
Bloomin' heck!
Orta olalım. <laughs> Tamam, ben döndüğüm zaman bana meteor attı direkt. Bakayım bir daha atacak mı? Orta olalım. Orta olalım. Aa, atıyor lan. Oğlum oyunun bug'ı mı lan bu acaba? Vay, ne haber lan? Zıbır. Baba Daryl'a bak. Aç kurt, aç kurt. Gel. Gel oğlum, al.
Leave me alone.
Gel. Git. Git. Saldırın oğlum. Saldırın oğlum. Allah'ın uyuzu. Mal. Hadi gel al. Gel. Büzüğün varsa gel al. Gel gel. Gel gel. He. Yani biraderim için.
Leave me alone.
Tamam. Gel. Çok yaklaştın sen. Baba gene birinci.
Reap, darling.
Jesse teşekkürler. Seni ikinci yaptık. Gerçi o bir baş kaldırdı ama olsun.
Time to take care of the weeds.
Başladık. Sevmiyorum yani Daryl'ı. Gerçekten bir Daryl'ı, bir de şu sığırı. Bunların ikisini sevmiyorum. Üç tane. iki tane, üç tane de burada var. O mis. Lan ben bunu var ya şey zannettim ha. Al hadi al. Şeyle uğraş. Colt'la. Baba Leon'a baba baba. Oh gel gel. Oh bir Leon bitiyor, bir Leon başlıyor, görüyor musun? Görüyor musun yukarıdan? Allah'ın sığırı. Ben şuradan birazcık daha can kazanayım da. Git lan ona uğraş, onunla uğraş Leon. Mal oldu arada şey bul. <laughs>
Botany for the win.
He he. He. Bak dibine kadar giriyor ha Leon. Baba it ya. yedi kişi var. Benim orti bulmam lazım. Şş, orta olalım mı lan? Oğlum senden orti de olmaz. Allah cezanı vermesin. Direkt kökleme attı üzerime be. Tamam, aşağısı da açıldı ya. Bul gelir diye korkuyordur şimdi o. Burada bir bul olması lazım. Oğlum çıktı mı lan bu buradan? He, çıkmış. Tamam. İyiyiz. Yani yedi tanemiz var. Baba it gibiyiz. Aha, Leon o bulu öldürmüş.
Leave me alone.
Atma kardeşim. Yeter. Bırak da adamı oynayalım. Adam zaten öne geçti yani. Niye ikiniz de bana oynuyorsunuz? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Anlamıyorum. Günah dolu bir gece mi geçirdin Shelly Rosa'yla? Yani nedir bu hırsın? Niye üzerine üzerine oynuyorsun ki insanın? E çocuk geride dur. Oğlum ortaya vermedi lan bu sefer.
Time to take care of the weeds.
Eşit bir şekilde paylaştı orta şeye. <laughs> Tamam lan benim olsun ya.
Oh, bother.
Adamsın lan. Ya kralsın ya. Kral bir hareketti. Gerçekten. Ya şimdi çalının içerisinde nerede olduğumu da bilmiyorsun. Korku bastı değil mi şu anda? Ortadaki ikiliye gitmeme gerek yok. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Mazlum mazlum koşturuyordu ya. Sen hızlı koşuyorsun demişler ona. O da başlamış koşmaya. <laughs> Üst tabana mı çıksak acaba ya şu çalının içerisinden? Yok gaz geldi, boş ver. Çıktım oğlum ben orada değilim. Tamam, benim burada olduğumu bilmiyorlar şu anda. Altı tanesi olan bir ayı boğan gibiyim. Allah belanı versin. Bütün sırrı bozdu. Bütün planı bozdu. Bo. Ortalalım mı Bo? Bo. Yok mu diyorsun? Aga be. Ölmeyi hak ettin o zaman. Net. Baba Leon'a bak, Leon'a bak. Aha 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 mal oldu arada. Eee Spike tehlikeli. Spike bize harcar arkadaşlar. Net harcar. Yani ona hiç bulaşmamak lazım. Şurada adam var. Bak iyi izle. Tamam, onun bir arkasında varmış. Bibik. Bibik. Asi Bo öldü. Şimdi Spike. Spike bizi parçalayacak. Spike'ın yandaşı olursak. Aa, Spike kimseyle orta olmuyor lan. Bul. Bul onları. Ha, orti morti olmuyor oğlum seninle, bırak işte. Ben seni öldüreyim ya biraderim. Ya sen zaten. Aha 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 aha. Adam ben. Oha lan. Nasıl oldu tam ortalama attı onu?
Leave me alone.
Aga bittik ki biz. Yani hiçbir şansımız yok. Baksana nasıl tam ortalama attı lan. Vay be, oynuyor diyor adam. Ortada dört tane var.
Rosa is my name, Botany's my game.
Mal Daryl. Seni nerede görsem bundan sonra böyle isimlendireceğim. Hoppala. Geleceğim mi lan teyze? Wi-Fi. Bırak da oyun oynayalım be. Lan ne çok ağladım lan bugün. Orta olalım. Orta olalım arkadaşlar. Teyzeyle mevzuları var bunların belli ki. Ben Leon ölsün istiyorum ya.
You're having a laugh.
Leon ölsün istiyorum ama teyze yaptığın ayıptır kardeşim. Yani senin fight'ını, seni kurtardım ama bak görüyor musun? İşte nankör nankör. Nankör. Yani kurtarmayacaksın. Ben Leon ölsün istemiştim sadece. Teyze yaşayabilir.
You're having a laugh.
Lan bak orti diye dönüyorsun. Ulan ne çirkin bir şeymişsin sen böyle ya. Kuş orta olan kuş. Kuş. Olmuyorsun. <laughs> Ya oğlum. Tamam biz burada iyiyiz hocam. İki kare çalımız var burada. Buranın içerisinde. Oğlum kuş herkes de orta oldu ki. Kuş, Sandy, teyze, ben dört. Bir tane eleman kaldı orta olmayan şu anda. Geri kalan herkes orti. Aha bul varmış o da. Benim kuşla ortilik yapmam lazım. Kuş.
Leave me alone.
Ha, orti değil misin sen? Teyze. Teyze ortiz. Bak önündeki duvarı kırıyorsa bil ki ben paketim. Ben G G'yim yani. O duvarı kırmaması lazım. O kuş iki canla iki enerjiyle bile bizi bitirir. Şu kuşu ittireceğim aşağıya doğru. Çalı içerisine gir. Hemen can tazele. iki yüz iki yüz iki yüz. Oh. O yüz otuz dört vuruyor. Ben iki yüz alıyorum. Sen öl ya.
Leave me alone.
Ölüyorsun lan. Birader. Çalı, oradaki çalı bana iki yüz iki yüz can bastı. Fark ediyorsunuz değil mi arkadaşlar onu? Ya onun güvencesiyle zaten onun bana vurmasına müsaade ettim ben.
Throw, girl.
Eee, babalar gibi orta taraf.
Pedals to the metal.
İki enerjiyle gitmek her zaman için daha iyidir. Bırak bırak rahat dur. Bırak. Adam topluyor hepsini. Oh, misler gibi.
Ready for composting.
Oh, bother.
Oh! yedi. sekiz. Tertemiz. Bir tane Shelly daha ölüyor orada ama ölmedi.
You're having a laugh.
Cana bakar mısın? Cana bakar mısın?
Leave me alone.
beş yüz milyon tane ulti doldur zaten. He? He?
Botany for the win.
Aga be, bu neymiş lan? Şu çalıya girip hemen can doldurmam lazım. Ulan var ya, adamın kırk beş canı kaldı ya. kırk beş canı ya. Şaka mı lan bu? Oğlum boşuna ateş etsene kardeşim. Bana ateş ediyorsun, ona niye ateş etmiyorsun? Lan ne kadar çok ağladım bu videoda. Yüzüm yanmış sıcaktan. <laughs> Kız, kızgınlıktan. He, o bak gene küçücük. Oğlum şanslı lan bu Shelly. Ben bunu ittireceğim ya. Yukarı doğru. Bunu birileri öldürsün. Öldüren de yok ki arkadaş, girdi çalıya. Aha aha aha. Beni gördü ki o. Benim burada olduğumu biliyor. Yani üst tarafı o tutuyor. Derenin bu tarafında ben tutuyorum ama.
Leave me alone.
Can bas, can bas, can bas, can bas, can bas. O yukarı doğru koştu. Aynen. Nice. Öldünüz beyefendi. Şu Shelly yaşamasın ya. He? Şu soldaki Shelly yaşamasın çünkü o adam çok şanslı.
I rose to the occasion. You're having a laugh.
Bana var ya maymun ederler şimdiki. Ben senin ölmen için çaba göstereceğim.
Fungus.
Oh! Oh! Misler gibi. O Shelly öldü ya. Kaç keredir can, hani küçük canla kurtuldu. Fark ettiniz değil mi arkadaşlar o? Bir insanın şansının olması lazım. Bizde şans yok ki. Şans olsa abone olursun. Neyse çıkış diyorum. Bakalım toplamda kaç kupa kasmışız.
Hello, hello, hello.
elli dört kupa kasmışız. Gayet başarılı bir bölüm oldu. beş yüz doksan altı kupaya kadar çıkarttık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Like atmayı unutmazsınız. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın ve bay bay.